Yani gazete var
Güzel ya.
Evet yenge.
ya.
Şu karşıki yayla da ne güzel yayla. Bir dem süremedim giderim böyle. Ala gözlü pirim senin de değil. Ben de bu yayladan şaha giderim.
Hı.
Alındı ebdesim aldırırsalar. Dur.
Doğru doğru devam. Tamam. Devam et.
Baştan başlayayım. Şu karşıki yaylada ne güzel yayla.
Tamam söyle.
Bir dem süremedim giderim böyle. Ala gözlü pirim senin de böyle. Ben de bu yayladan şaha giderim. Bir beni tutumluya kalkın dediler.
Sen ne diyorsun lan?
Egemen suya bastı suya.
Yayladan ötesi yakın dediler. Yürekteki derdi dökün dediler. Ben de şu yayladan şaha giderim.
Bilmiyor.
Açılın kaleler şaha giderim. Dost elinden dolu içmiş gibiyim. Üstüm kan köpüklü neşeseliyim. Ben bir yol oğluyum, Yozdefiliyim. Ben de bu yayladan şaha giderim.
Ama büyük
Alındı ebdesim aldırırsalar, kılındı namazım kıldırırsalar, sizler de şah diyeni öldürürseler, ben de bu yayladan şaha giderim. Pür Sultan Abdalım dünya durulmaz, git gidin ömür geri, geri gelinmez. Gözlerim de şah yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan şaha giderim. Açılın kaleler şaha giderim. Rıza bacı başla.
Yok ben diyemem.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol.